Erkek arkadaş olan kızlar bu videoyu geçsin çünkü manitanız bu videoyu görürse yapmak isteyecektir. Sürprizi kaçmasın. Beyler, sıfır masrafla dünyanın en güzel hediyesini yapıyoruz. Doluşun. Delerken çok dikkatli olun çünkü biraz hassaslar, böyle şeyler olabilir. Şimdi Hilal'le buluşmaya gidiyorum. Küpeyi zarfa koyacağım ama zarfa küçük bir not da bırakmak istiyorum. Bunu kendisi okur. Bakalım beğenecek mi? Al bakalım aç.
Ne bu?
Aç canım. Sesli oku ama.
Dalgalar fısıldadı ballı lokmamı mutlu et diye. Ben de bu deniz kabuklarını sana sürpriz yaptım. Umarım kulağına dalgaların sesi gelir, seni çok seviyor diye. Üzüldüm o kadar. Vallahi. Ya sen yapmadın bunu.
Sen yap.
Şaka yap.
Vallahi ya.
Ciddi misin?
Evet.
Hayır, yapamazsın.
Oğlum yaptım.
Bunları nereden aldın?
Aldım.
Seni yerim ben.
Abi. Göster bakayım.
Kız.
Diğerini göster. <laughs> Evet.
Şuradan mı sokun? Valla.